Arka arkaya üç tane dizi izledim. Bunlar televizyon değil artık, biliyorsunuz internetten birçok dizi izlenebiliyor. Bu üç dizi sırasıyla Mandalorian, Witcher ve Boys'tu. Bunların üçünü çok kısaca kıyaslamak istiyorum çünkü üçü de meşhur, belki de sizin de izlediğiniz, izlemeyi düşündüğünüz diziler. Mandalorian, Yıldız Savaşları evreninde geçiyor ve sanıyorum altıncı bölümden sonra geçen bir hikaye. Yani altı ile yedi arası bir şey. Yani en son çıkan üçlemeden önce ama daha önce çıkan Yıldız Savaşları'ndan sonra geçen bir şey ve Mandalorian adındaki bu işte kelle avcısı, ödül avcısı üzerine bir hikaye. Star Wars'un ben filmlerini izlemiştim ama hani kitaplarını falan okumadım ya da çok daha derin bir bilgiye sahip değilim. Ve oldukça hoşuma gitti. Üstelik hani Jedi'ları işte bu ışın kılıcı dövüşlerini falan çok severim ama o olmamasına rağmen yani bir Jedi falan yok doğru düzgün aslında. Ee, işte küçük Yoda'yı buluyor. Öyle bir hikayesi var. Çok fazla ayrıntı vermeyeyim eğer izlemek istiyorsanız. sekiz bölümden oluşan bu ilk e, sezonu izledim ve oldukça hoşuma gitti. Özellikle e, Mandalorian, yani ana karakter konuşmayan, çok az konuşan ve sürekli işte kafasında maskeyle gezen bir karakter. Ben dizilerde konuşmayı çok fazla sevmem. Dolayısıyla böyle az, öz konuşan, ondan sonra işte sözünde duran ama işte karşı taraf bir taraftan da güvenmeyen ama işte ender olarak da arkadaşlık ilişkisi kurabilen, yavaş yavaş böyle karakteri değişmeye başlayan bir kelle avcısının hikayesi hoşuma gitti. Tavsiye ederim. İkincisi Witcher'dı. Witcher bir bilgisayar oyunundan gelme bir hikaye. Ben maalesef o oyunları oynamadım. Dolayısıyla Witcher hakkında çok yüzeysel bilgiye sahibim. İşte bu kılıçla falan, işte büyüyle falan yaratıkları avlayan bir adam diye biliyorum. Ee, karmaşıktı. Yani dizilerde normalde görmediğimiz bir hikaye anlatımı vardı. Ee, farklı e, zamanlar, farklı hikayeler vardı. Hatta üç tane farklı hikaye ve bu üç tane hikaye en sonunda birleşiyor. E, ve ana karakter Witcher, yani Geralt'ın e, hikayesi bu hikayelerden sadece bir tanesiydi. Ve bu e, hani e, kim zaman filmlerde falan söylerler işte beş yıl önce, on yıl önce falan gibi, böyle bir şey söylenmeden yapılan bir anlatım şekli olduğu için hangi hikaye ne zaman başlıyor, hangi hikaye ne zaman bitiyor, böyle bayağı kafam karıştı. En sonunda az çok anladığım gibi ama e, oldukça kafa karıştırıcı geldi bana. E, hani dedim ya, yaratık öldüren, işte kılıçları kullanan bir insanken bir anda böyle e, hani e, bir bulmacanın taşlarını birleştirme gibi bir durum gerçekleşti. Onu ben çok sevmedim maalesef. Ve bayağı gene konuşma içeriyordu. E, standart dizilerde geçen konuşmalar burada da vardı. E, tamam yani bir işte bir aşk, bir işte e, Cinsellik ilişkisi falan yaşayan da bir insan ama e, yani çok fazla bu hani arka hikayeleri falan e, çok fazla e, beğenmedim açıkçası. Yine de ilginçti. Yani işte bu yaratıklarla, büyülerle falan ilgileniyorsanız tavsiye edebilirim eğer izlemek isterseniz. Üçüncüsü ise The Boys. Ee, onun ikinci sezonu da çıktı. Onu da izledim. Ee, The Boys aralarında en beğenmediğimdi. Ve en çok da e, bana hitap et etmeye, hitap etmeyendi. E, daha çok Amerikan kültürüne hitap ediyor. E, süper kahramanlar burada kötüler. E, yozlaşmışlar. Ve dolayısıyla insanlar süper kahramanlara karşı savaşıyorlar. Aslında konu itibariyle belki de en ilgi çekici olanı, en hani ender gördüğümüz veya belki hiç görmediğim cinsten bir konu. Hani ne yaratık var, ne işte e, civciv uzay gemileri falan var. E, süper kahramanlar işte süper güçlerini e, kötü bir şekilde kullanıyorlar falan. E, dolayısıyla aslında hani e, en e, farklı ve en hani sürükleyici olma ihtimali olan diziydi. Ama maalesef e, en uzun bölümlerden oluşan dizi. E, dizide oldukça konuşma geçiyor. E, işte bir aşk hikayesi falan var. İşte e, insanların e, arka hikayeleri var. İşte süper kahramanların arada bazen görüyoruz bir iki tanesini falan böyle hikayesini ama çok böyle bölük pörçük geldi. Yani sahnelerin kimisi hani böyle sonlanmıyor gibi, yani bir şey oluyor sonra nasıl bitiyor bilmiyorsunuz. Üstelik süper kahraman olduğuna göre işte bayağı görsel bir şey bekliyorsunuz. Ee, yani e, gene bir sürü görsel efektin olduğu bir dizi ben bekliyordum. Vardı kısmen ama tahminimden daha azdı açıkçası. İşte ilk süper kahramanların süper güçlerini azca görüyorsunuz. Yani süper kahramanlar işte bir ne bileyim e, Superman filmi falan ya da işte Batman filmi falan izlediğinizde böyle bir sürü adam dövüyorlar, işte şuna buna falan girişiyorlar, işte e, şöyle mücadele ediyorlar falan. Burada çok az öyle sahne var. Ben e, hep sürekli bir aksiyon sahnesi bekliyordum ama çok az aksiyon aslında oldu bana. Ve de e, sanki sürekli hani e, sıkıcı bir hikayeyi işte renklendirmek için arada böyle işte e, belden aşağı espriler, işte cinsellik, bolca kan falan koymuşlar. E, beni çok fazla tatmin etmedi. Yani ben daha fazlasını beklerdim. Bu kadar orijinal bir hikayeden, e, orijinal bir e, diziden e, çok hani e, kafamda kalacak anılar beklerdim. En çok kafamda kalan anı işte adamın kafası nasıl patlıyor falan yani. Hani normal insanlar konuşuyor konuşuyor sonra birisinin kafası patlıyor, işte konuşuyor konuşuyor sonra işte bir cinsel ilişki falan ortaya giriyor gibi yani böyle hani e, sanki sıkıcı Amerikan hayatının e, işte cinsellikle, canavar şeyle, e, süper kahramanlıkla ve onların yozlaşmışlığıyla biraz böyle serpiştirilmiş e, değişik bir versiyonu gibi geldi. E, Amerikanlar sanıyorum çok beğendiler o diziyi ama bana açıkçası bir şey ifade etmedi. Yani bayağı hayal kırıklığı yaşadım. Dolayısıyla izleme sırama göre de aynı şekilde e, bu dizileri beğenme sıramda ilk başta Mandalorian tavsiye ederim. E, Witcher Yani ilginizi belki çekebilir e, ama veya böyle bir karışık yani açıkçası. Belki bir defa izlemeniz gerekebilir bazı şeyleri. E, diğer taraftan da yani hem bir taraftan evet yaratık falan var, büyü var ama hem de e, yani hani Mandalorian'ın o sadeliğini o kadar çok beğendim ki e, yani işte adam az konuşuyor, işte kötü adamı vuruyor falan veya işte bebeğe yardımcı oluyor falan. E, Witcher bana fazla yoğun geldi. Daha sade olabilirdi. Boys ise tamamen bir hayal kırıklığıydı benim için. Öyle. Yani bunlar benim e, üç tane diziyi e, aynı anda değerlendirmem. E, siz bilirsiniz yani zamanınız varsa e, Türk dizilerinden daha iyi. <laughs> En kötü dizi bile Türk dizisinden bence daha iyidir. Çünkü Türk dizileri e, tamamen kopyala yapıştır. E, işte bir adamla bir kadının birbirine e, sevip sevmemesi falan üzerine kurulu olduğu için e, en kötüsü Boys'u bile Türk dizisine tavsiye ederim. E, ama hani yabancı bir şey izlemek istiyorsanız bu sırada e, izleyebilirsiniz.